on altı Ocak iki bin yirmi altı Cuma gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzda bulabilirsiniz. Sizin favori diziniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birinci sezonun on dördüncü bölümü yayınlanan T R T'nin Taşacak Bu Deniz dizisi Cuma gününü birinci bitirdi. Dizi Total'de on dört nokta kırk yedi, A B'de on dört nokta otuz beş ve A B C birde on beş nokta elli dokuz oranında rating elde etti. Taşacak Bu Deniz A B ve A B C bir kategorilerinde geçen haftaya göre yükseliş gösterirken Total kategorisinde düşüş yaşadı. Dördüncü sezonun on sekizinci bölümü yayınlanan Show T V'nin Kızılcık Şerbeti dizisi Cuma gününü ikinci bitirdi. Dizi Total'de altı nokta yirmi altı, A B'de altı nokta sıfır beş ve A B C birde altı nokta elli bir oranında rating elde etti. Kızılcık Şerbeti tüm kategorilerde geçen haftaya göre düşüş yaşadı. yirminci sezonun on sekizinci bölümü yayınlanan Kanal D'nin Arka Sokaklar dizisi Cuma gününü üçüncü bitirdi. Dizi Total'de altı nokta yirmi üç, A B'de iki nokta yirmi sekiz ve A B C birde üç nokta seksen bir oranında rating elde etti. Arka Sokaklar tüm kategorilerde geçen haftaya göre yükseliş gösterdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.